Elif, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Delikten bakmaya mı çalışıyorsun içinde ne var diye?
Ay.
Ha? <laughs> Seni meraklı seni. Hemen açacağız, tamam mı? Bu dev kocaman turuncu sürpriz yumurtamızı açıyoruz.
Dede. Atisi.
Evet, Elif'e kocaman bir sürpriz yumurta aldım. Elif de merakından buradaki delikten içeriye bakıyor. Neler var acaba içerisinde diye. Hemen açıyoruz, tamam mı anneciğim? Dur. Ben şöyle açılışı yapayım. Devamını sen getir, tamam mı?
Dada.
Ama ben de açamıyorum. Bir saniye. Hemen şuradan açacağız, tamam mı? Ama elini çek oradan, çek. Açamıyorum.
Atitüm.
Çünkü yanlış yerden açmaya çalışıyormuşum Elif. Tamam, şimdi doğru yeri bulduk ve açıyoruz. Sen de tut bakalım ucundan, tut.
Ay.
Tut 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 tut, çevir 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 çevir. Evet, çevir anneciğim, çevir. Aç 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 aç. <laughs> Evet anneciğim, çek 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 çek. Bak nasıl soyuluyor, görüyor musun? Acaba içinde neler var Elif? Ben çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun?
Dada.
Evet, acaba bu sürpriz yumurtanın içinde neler var ve çıktı. Evet, açtık. Hemen açıyoruz. Ay, bir tane sarı balon çıktı Elif içinden.
Sisi.
Onu sonra şişirelim anneciğim. Bakalım başka neler varmış. Önce hadi bakalım. Dök şöyle içindekileri. Balonu sonra şişirelim, tamam mı? Bakalım başka içinde. Aa, stickerlar var. Bunlarla bu yumurtamızın dışına yapıştıracağız, tamam mı bu stickerları? Ver şimdi o balonu anneciğim. Bu stickerlar var ya, sen çok seviyorsun bunları böyle dışına yapıştırmayı. Bunları dışına yapıştıracağız, tamam mı? Ay inanmıyorum. Başka neler var baksana. Bir tane köpekçik çıkmış. Bu anahtarlık galiba. Burasının anahtarını takacağız. Aa Elif, bunu abin görmesin. Bunu abin çok sever. Dur bakayım. Bunu bir açalım. Bir sürü şeyler var Elif içinde.
Anne.
Hemen şunları açalım, tamam mı? Dur bekle. Evet, bir tanesini açtım bak. <laughs> Bir tane gülen yüz, böyle ses çıkarıyorsun bununla. Bak şöyle sağa sola yapacaksın anneciğim. Şöyle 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 şöyle. Bak. Bir de bu var, böyle uzayan adam var bak. Elif, bunu kollarından tut bak. Bu adam kocaman oluyor, uzuyor. Tut şöyle.
Anne.
Bedeninden tut efendim.
Abi.
Evet.
Abi.
<laughs> Bunu abi çok güzel oynuyordu küçükken. Bunu böyle duvara atıyorsun. Bir deneyelim mi Elif?
Sisi.
Dur bak, bir duvara atacağım ben bunu şimdi. Şu kamerayı diğer elime alayım. Bak şimdi. Bak bak bak. Elif, bunu duvara atıyordum. Bu normalde yapışıyordu. Bak şimdi. Bak gördün mü Elif? <laughs> Duvarda kaldı, gördün mü?
Bir de böyle bir şey çıktı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi balonu şişirelim, tamam mı? Hadi şişir bakalım balonu. Al bakalım. Balonumuzu da şişirdim. <laughs> Bu kadar arkadaşlar. Bu dev sürpriz yumurtamızın içinden bu stickerlar da çıktı. Bunları yapıştıracağız artık üzerine. Arkadaşlarına bir bay bay yap artık Elif.
I said bye bye.
Bay bay arkadaşlar.